Hoş geldiniz. Evet, çok güzel bir okuma videosuyla beraberiz. A iki, B bir seviye metinlere biraz bakacağız. Hatırlarsanız A bir ve A ikiyi yapmıştık ama birkaç tane analiz etmiştik. Bu daha uzun olacaktır. Metinler daha güzel olacaktır. Birlikte dört tane harika metni analiz edeceğiz. Rengarenk olacak. Çok güzel kelimeler olacak. Mümkün mertebe zevkli ve açıklayıcı olacak. Videonun sonuna kadar kalmayı her zamanki gibi unutmayın. Yorumlarınızı yağdırın, beğenilerinizi yağdırın, önerilerinizi falan filan, bunların tamamını yağdırın ki çok güzel içerikler gelsin. Hadi bakalım. dört tane. Sadece dört tane. Çok iyi bir şekilde dinleyin, odaklanın. Yazı, bu arada arkadaşlar indirebilirsiniz. Önce dokümanı indirin, yazıcıdan çıktı, çıktı alın ya da ikinci ekranınız varsa kullanın. Takip ederek giderseniz çok daha güzel olur. Elbette videodan da takip edebilirsiniz. Devam. A pet for Mia. Pet, evcil hayvancağız. Kim için? For Mia, Mia için. Bakalım neymiş serüven? Mia always wanted a pet. Her zaman diyor bu <clears throat> wanted, istedi. Mia her zaman istedi. Bir diyor evcil hayvan istemiştir. Hı, istedi. When she was a child, o diyor bir küçükkene, küçük olduğunda her parents didn't allow it. Ebeveynleri buna müsaade etmedi. Buna izin vermedi. Uğraşamayız şimdi onunla dedi. Vesaire vesaire. Allow, izin vermek. Because, çünkü niye izin vermedi? They were too busy. Çok aşırı meşgullerdi. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Too çok demektir ama bir very, so gibi değildir. Olumsuz anlamdadır. İşte seninle konuşamayacak kadar işim var ya da seninle konuşmak için çok işim var, lütfen beni şey yapma der gibi. Buradaki çokla seni çok seviyorumdaki çok aynı değildir. Tamam mıdır? But now, ama diyor şimdikine ne olmuş? Mia lives alone in a small apartment. Mia diyor şu an artık kendi başına yaşıyor. Kendi apartmanına çıktı. Böyle bir siteye gitti. Müthiş bahçesi var, şusu var, busu var. Öyle bir yere gitti. Mesela small apartment. Apartment arkadaşlar flat diye de geçer. Tamamen İngiliz İngilizcesi ve Amerikan İngilizcesinin farkından dolayıdır. Daire yani aslında apartman dediğimiz daireye taşındı. And has more free time ve artık daha da fazla boş vakti vardır. Artık bununla böyle bir uğraşabilir rahat bir şekilde, daha özgür.
Last month, geçen ay, she visited an animal shelter. Gitti, ziyaret etti. Neyi ziyaret ediyor? Bir hayvan barınağını ziyaret etti. Shelter barınak. And saw ve gördü. Ne gördü arkadaşlar? Bu saw a little brown dog with big eyes. Ufakçana kahverengi bir köpek gördü. Büyük gözleri olan, büyük gözleri olan bir köpekti bu. Şimdi arkadaşlar buradaki with ile diye çevirmiyorsunuz tabii ki de. Büyük gözleriyle birlikte gibi bir çeviri doğru olmaz. Bu şu gibi düşünün. Hani relative pronounlar vardır. Who have, who has gibi. Which. Burada which has big eyes falan da diyebilirdiniz. That has big eyes. Ama bu kısa bir kullanımdır. Bir aidiyet belirtir. Tamam mıdır? Devam ediyorum. The dog looked sad and lonely. Köpeğe bir baktık yine. Köpek böyle bir üzgün, bir yalnız hissediyor. Öyle bakıyor sanki. Öyle bakıyor. Look. Maya ya da şöyle, şöyle diyelim arkadaşlar. Görünmek anlamına da gelir. The dog looked sad and lonely. Böyle e, şey görünüyor, üzgün görünüyor, yalnız görünüyor falan filan da olabilir. Mia felt an instant connection. Diyor ki ani bir böyle bir bağ hissetti onunla, bir aslında connection, bağlantı vardır ya. Bağ hissetti onunla Mia ve hemen decided to adopt him. Hemen karar verdi, karar kıldı. Neye? Onu edinmeye, barınaktan almaya, evlat edinmek anlamında da kullanabiliriz böyle bir ifadeyi. She named him Max ve ona diyor Max adını verdi. Şimdi arkadaşlar name isim anlamına gelir değil mi? İsim hali yani noun hali. Fiil olarak da birine ad vermek, isimlendirmek anlamında kullanırız. She named him Max. Ona Max adını taktı. Max adını verdi. At first, ilk başta it was difficult. Bu zordu. Yani köpekle uğraşmak zordu diyor. Böyle mesela aldı bir kulübesini yaptı böyle. İşte güzel de bir bahçesi var belki böyle bir evin. O şekilde ne yaptı? Bir zordu diyor. O bahçeye biri geliyor, güvenmiyor. Devamını getirelim. Ne diyor konuşuyorsun hocam? Devamını getir. Max was shy. Çok utangaçtı and didn't trust people. E, ve insanlara diyor güvenmedi, güvenmezdi hani. Güvenmiyordu gibi bir çeviri de yapabiliriz arkadaşlar. Güvenmedi değil de bir alışkanlıkmış gibi de çevirebiliriz. Bahçeye biri geliyordu, hemen oraya kaçıyordu, buraya gidiyordu, güvenmiyordu, pati vermiyordu gibi.
But Mia was patient. Ama Mia sabırlıydı. Yok ya, ben buna bunu öğreteceğim. Sabırlıydı, patient. She fed him. Onu besledi. Feed beslemek demektir. İkinci hali fed him. Onu besledi. Walked him every day. Onu her gün gezdirdi. Hatırlayın arkadaşlar. Walk yürümek anlamına geldiği gibi bir hayvanınızı gezdirmek anlamında da kullanılabilir. And talked to him kindly. Ne oldu yani? Onunla böyle bir kibar bir şekilde, güzel bir şekilde konuştu, konuşuyordu. Yani onu besliyordu. Böyle bir çeviri de yapabilirsiniz bu arada, tamam mıdır? Onu besledi, onu gezdirdi, onunla çok konuştu. Bu da belki mümkün. Onu besliyordu, onu gezdiriyordu her gün. Onunla güzel bir şekilde konuşuyordu. Yani burada illa past continuous kullanmamız da gerekmez. Simple past'ın böyle bir çevirisi de mümkündür. Devam. After a few weeks ne oldu burada? Birkaç hafta sonra. Hadi bakalım ne olmuş? Sonlara doğru geliyoruz. Max started to wag his tail and play. Ve yes diyor. Artık böyle kuyruğunu sallamaya ve oynamaya başladı. Gerçekten Max bunları yaptı. Artık açtı kendini. Ve son cümleye bakalım. Ve now Mia and Max are best friends. Şu anda diyor Mia ve Max en iyi arkadaşlar. Köpek çözüldü. Artık diyor çok iyiyiz diyor. Mükemmel bir metindi, güzel bir metindi. Kelimeleri çıkarın. Eğer çıktısını aldıysanız altını çizin. Unutmayın. Videoyu tabii istediğiniz kadar zaten izleyebiliyorsunuz. O zaman <clears throat> sesimde bir tuhaf. O zaman bir sonraki metine hemen geçelim. Shopping without spending too much. Uf, bu nasıl bir başlık hocam? Bu biraz daha mı zor acaba? Hemen bir inceleyelim. Shopping alışveriş yapmak. Without spending harcamadan, too much çok fazla harcamadan, para harcamadan demek istiyoruz yani. Çok fazla para harcamadan alışveriş yapmak. Hadi bakalım nasıl bir metinmiş? Heyecanlıyım, heyecanlıyız. Başlayalım. Lara loves shopping. Lara diye biri çıktı yine ortaya. Ne yapıyormuş? Seviyor bu alışveriş yapmayı. Değil mi? But she knows, ama biliyor ki, biliyor. She must be careful with her money. Ama diyor parasına artık dikkat etmesi gerekiyor. Bakınız arkadaşlar, biz Türkçe'de parasıyla dikkatli olması gerekiyor da belki deriz ama İngilizce'de bazı sıfatlar ve fiiller edat almak zorundadırlar. Bunlardan biri careful. Careful with bir şey, bir şey, bir şey. Mesela yediklerinle dikkatli ol. Be careful with what you eat. Yedik, yani yediğine dikkat et diyebilirsiniz belki. Parana dikkat et. Biz her ne kadar parana, yediğine desek bile with ile bunu kullanmamız gerekiyor. Must be zaten must zorunluluk. Must be careful. Artık dikkatli olsun, olmalı parasıyla. Tamam seviyor ama abartmayalım diyor yani.
Devam. Last year, geçen yıl, she spent too much. Money demesine gerek yok görüyorsunuz. Başka neyi harcayacağını? Zaten para harcanır. Çok aşırı harcadı diyor. Neydi? On clothes, kıyafetlerde. Kıyafetlere çok para harcadı. Bir edat alma daha geldi arkadaşlar. Spent money on something. Para harcamak bir şey üzerinde, bir şey için para harcamak anlamlarında böyle bir ifade kullanıyoruz. Tamam mıdır? Spend on, spend on. Çok güzel. Bunu böyle bilelim. And had no savings at the end of the year. Ve yılın sonunda hiçbir birikimi yok idi. Yani biriktirmemişti. Niye? Aldığını harcıyor, aldığını harcıyor veya aşırı para harcadı. Saving, birikim, biriktirmek, hiç para atmadı kenara. Dolayısıyla sonuçta böyle bir şey çıktı demiş oluyoruz. Ne kastın hocam diyorsunuz ama biraz böyle bir betimliyorum, konuşuyorum ki aklınızda kalsın. Devam. So this year, so yani sonucundakine şimdi yani bu yüzden bu yıl she made a plan. Make a plan plan yapmaksa made a plan plan yaptı. Ne planı yaptı acaba? Hepimiz merakla bekliyoruz. Now şimdi <clears throat> Lara only shops with a list. Şimdi diyor Lara sadece diyor alışveriş yapar. Neyle? Bir listeyle. Artık demiş ki ben bunu alacağım, şunu alacağım, şuna en fazla şu kadar para vereceğim, buna en az bu kadar para vereceğim şeklinde bir şeyler yaptı. Before going to the store, mağazaya diyor bu manada gitmeden evvel, gitmeden önce, burada şöyle de diyebilirsiniz. Before she goes to the store ya da bir kısa kullanımla before gerund yaparsanız fiili ve bu hale gelir. She checks what she really needs. Kontrol eder. Gerçekten neye ihtiyacı var ya? Neye ihtiyacı olduğunu kontrol eder artık ve bunu bir listeler. Aslında bunu anlıyoruz bu cümleden. Doğru mu arkadaşlar? <clears throat> Devam. She also waits for discounts and compares prices online. Artık diyor wait for. Bakınız arkadaşlar. <clears throat> Bir şeyi beklemek wait for'la kullanıldı. Wait for. Tamam mıdır? Discount nedir? İndirim. İndirim bekliyor. Artık diyor indirim bekler. Gördüğü fiyatı pat diye almaz. And compares. Karşılaştırır. Prices. Etiketleri, fiyatları, bu fiyatları online, internetten. Hani biz bakarız ya, internette ne kadar, mağazada ne kadar, ona göre alacağım gibi. Bu şekilde düşünebiliriz. Sometimes, bazen, she buys second hand clothes. Önemli. İkinci el Tamam mıdır arkadaşlar? İkinci el kıyafet almak second hand clothes diye geçer. Zaten adı üzerinde ikinci el. Yani bu şekilde bunu düşünebiliriz. Sıfır değil yani. Or exchanges items with friends. Exchange nedir arkadaşlar? Hani para takası yaparsınız ya, dolar, altın, şu bilmem ne, Türk lirası falan. Exchange değiş tokuş bu manada alır. Item yani kıyafet, şudur budur, bunların tamamına item denilebilir. With friends arkadaşlarla. Arkadaşlarıyla da diyebilirsiniz. After six months, altı ay sonra ne oluyormuş? Lara is proud of herself. Artık diyor kendisiyle gurur duyuyor. Alıştı artık. Bu gibi planlı olduğu zaman çok fazla para harcamadığını gördü. She still enjoys shopping. Hala diyor bu tarz alışverişler yapmayı seviyor. Eğleniyor, zevk alıyor, bir problem yok. But now she saves money too. Ama diyor şu an para da biriktiriyor artık. Save money arkadaşlar bu manada para biriktirmek. Saving de birikim demek zaten. İsim hali gibi bunu düşünebilirsiniz. Böyle. Son cümlemize bakalım. She even opened, açtı. Ne açtı acaba? A small savings account for future travel plans. Bankaya belki girmiş. Böyle bir benim diyor birikimlerim bu hesapta duracak. Öyle bir hesap açmış. Account, savings account. Birikimlerini tuttuğu bir e, hesap açmış. O kadar bir sorumluluk üstlenmiş ki. For future travel plans. Olur da bir yerlere giderim. Bu planlarım olur. Hemen buradan hop diye alırım paramı ve o şekilde giderim. Değil mi? She even opened a small savings account for future travel plans. Evet arkadaşlar, oldukça güzeldi, çok iyiydi, zevkliydi, rengarenkti. Ne yapacaksınız her zamanki gibi? Bir okuyun bakalım. Siz böyle bir sesli bir şekilde okuyun bakalım. Telaffuzunuzu görün bakalım. Kelimeleri çıkartın bakalım. Tamam mıdır? Bunların hepsini çok iyi bir şekilde yapın ve o zaman bir sonraki metnimizle devam ediyoruz. Pür dikkat, çıkma, darılma, bilmem, üzüntü, şu bu, sıkılma yok. Hadi bakalım. Living in a new country. Yeni bir ülkede yaşamak. Üçüncü metnimize devam ediyoruz. Dediğimiz gibi dört metni toplamda analiz etmiş olacağız. Şimdi dikkat, pür dikkat. Siz de odaklanın, ben de odaklıyım, odaklıyım, odaklanayım artık neyse ve devam edelim. Carlos moved from Mexico to Canada one year ago. Carlos diye bir herif var. Ne yapmış bu? Moved. Taşınmak arkadaşlar. Hareket etmek gibi şeyler de akla gelebilir tabii. Mesela bir koltuğu ittirmek. Ne oldu? Move. Onun yerini değiştirdin, taşıdın. Burada da move from somewhere to somewhere. Bir yerden bir yere taşınmak diyebiliriz.
Meksika'dan Kanada'ya taşındı. Ne zaman? Bir yıl önce. Düşünün, böyle bir insan var ve, ve taşındı. At first, başlangıçta, ilk başta everything felt different. The weather, the food and the way people spoke. Bu şekilde sıralamış. Başta diyor farklı hissetti. Nasıl farklı hissetti? Örneklendiriyor such as gibi. The weather, işte hava şartları olabilir, soğuk, sıcak, bu gibi değişmeler. The food, yemekler, işte kültürsel bazı lezzetler. Bunlar diyor değişti. Ağız tadı biraz değişti. And even the way people spoke ve insanların konuşma şekli bile değişti. Aksanları farklı, davranışları farklı, yavaş hızlı konuşmaları farklı. Burada arkadaşlar the way people spoke. İnsanların konuşma yolu şekli bile değişti diyor. Yani değişti derken farklı hissettirdi. He missed his family and his hometown. Yuvasını, ana yurdunu özledi ve neyi özlemiş? Ailesini özledi. Bir yıldır burada ve bu gibi şeylerden dolayı diyor ailesini özledi. Miss arkadaşlar, tabi bazı kelimeler birçok anlama gelir. Özlemek anlamına gelir. Iskalamak, kaçırmak anlamına gelir. Iskalamak derken bir şeyi vurdunuz, hop ıskaladınız. Otobüsü belki kaçırmak anlamına gelebilir. Bu gibi şeylerde arkadaşlar bunları kullanırız. The first few months were difficult. Özellikle diyor ilk birkaç ay e, harbiden ağırdı, zordu, difficult, çok zordu. Niye? Carlos didn't understand English very well. Çünkü Carlos İngilizceyi çok iyi bir şekilde anlayamıyordu. Belki de demek ki Meksika'dan geldi. Kanada İngilizce konuşulan böyle bir ülkeye geldi ve bir türlü bu dil olayını halledemedi. So ve bu yüzden bu sonu sonra işler neyse he had trouble at work. Trouble arkadaşlar problem. Yani problem yaşadı ev şeyde işte. He, he had trouble at work. Ne gibi problemler olabilir? İşte konuşamıyor, insanlarla iletişime geçemiyor. And in daily life ve günlük hayatında da markete gitti, şuraya gitti, bankaya gitti. Nereye giderse gitsin zorlanırsınız, değil mi? O manada diyor. Kalıp neymiş? Have trouble bir şeyde. At work, in daily life falan filan bu şekilde. But diyor arkadaşlar he didn't give up. Give up ne demektir? Pes etmek. Bir deyimsel fiil öğrendiniz. Give up. Mesela bir şey üzerinde bir şey için pes etmek on'la kullanılır. Mesela hayatta pes etmedi, hayattan vazgeçmedi. He didn't give up on life. Böyle de bir ifade kullanabilirsiniz eğer devamında bir nesne getirmek istiyorsanız.
He diyor ki ne? Started taking English classes in the evenings. O diyor başladı. Take arkadaşlar almak. Ne almaya başladılar? English classes. Yani online ders de olabilir. Normal somut olarak ders de olabilir. Bu manada ders almaya biz take classes diyoruz. Take English classes in the evenings. Akşamları artık İngilizce dersleri almaya başladı. And practice speaking with his coworkers. Ne oldu arkadaşlar? Practice pratik etti. Çalıştı. Neyi? Konuşmayı. Bir gerund olduğu için arkadaşlar. Gerund infinitive belki aşinasınızdır. Practice to speak demiyorsunuz. Practice speaking diyorsunuz. Hala hazırda olan ikinci fiili bir ing ekliyorsunuz. Kimle? With his coworkers, yani colleagues. Yani bu çalışma arkadaşları var ya. Onlarla diyor sürekli yani ders alıyor, öbür gün işe gidiyor, hemen onu pratiğe dökmeye çalışıyor. Bu şekilde bir kişi düşünün, bu şekilde bir adam düşünün. Tamam mıdır? Devam ediyorum. Now Carlos feels more confident. Carlos ne yapıyormuş? Daha özgüvenli hissediyor şu anda. Özgüven. Mesela self-confident da denilebilir buna. Sadece confident da denilebilir. Niye? Tamam dersleri alıyor da pratiğe dökmeden bu olmaz. Artık sürekli gelişiyor, işinde daha iyi oluyor ve böyle özgüvenli hissediyor. He can speak English better. Şu anda diyor <clears throat> İngilizceyi daha iyi konuşabiliyor. Buna alıştı. And has made some new friends. Ve diyor bunun akabinde artık yeni arkadaşlar edindi. Çünkü artık iletişime geçebiliyor, konuşabiliyor, arkadaş rahat bir şekilde yapabiliyor. Bir present perfect tense kullanımı yapmışız burada. Make a friend. Devam. He still misses home. Bütün bu güzel olayların yanında hala diyor ana yurdunu, evini, home'u, ev özlüyor. But he is happy to live. Ama diyor, hatta tamamını okuyalım, çok güzel sonra bir analiz yapalım. But he is happy to live in a country where he is learning new things every day. Mükemmel bir relative pronoun, ileri düzey bir kullanım yapmışız. Bakınız adım adım. Ama mutlu. Y- yani to live, yaşadığına mutlu diye çevir. Yaşamak için değil de yaşadığına mutlu. In a country, bir ülkede yaşadığına mutlu. Where öyle ki he is learning new things every day. Her gün yeni şeyler öğreniyor. Toparlayalım. Her gün yeni şeyler öğrendiği bir ülkede yaşadığına mutlu. Bakınız öğrendiği gibi bir çeviri yapıyoruz Türkçe karşılığıyla. Where. Tamam mıdır burada? In which de diyebilirdik. In which de farklı bir relative pronoun'dur. In a country in which he is learning new things every day. Yani o country tanımlıyor. Konum olduğu için, konum olduğu için burada ne which gelir ne that gelir. Burada direkt olarak where kullanıyoruz ve o ülkede ülkeyi daha çok böyle tanımlamaya devam ediyoruz. Bu relative pronoun'larla çok güzel böyle uzun, açık açık cümleler arkadaşlar kurabiliriz.
e, daha üst seviye metinleri analiz edersek böyle bir videoda. Bu arada arkadaşlar bu gibi şeyleri bir videoda şu, bir videoda bu gibi yapmayı açıkçası düşünüyorum. Bir ara seri oluşturalım dedim ama önceki videoda öyle sıfırdan ileri gibi şeylerden ziyade böyle bir saatlik, kırk dakikalık, bir saatlik, yarım saatlik böyle net net tekil videolar olması belki daha iyi olacaktır. Bakalım. Yani mümkünse nasipse bir sonraki videoda daha ileri düzey metinleri analiz etmeye çalışırız dedik. O zaman ne yapıyoruz? Bunu mükemmel bir şekilde bitirdik. Çalışıyorsunuz, okuyorsunuz, belki bir şekilde dinliyorsunuz artık. Bol bol burayı tekrar ediyorsunuz ve bir sonraki videoyla, daha doğrusu ne videosu? Bir sonraki metinde devam edelim. Helping the community. Ne oldu yani arkadaşlar? Bir e, topluluğa e, yardım etmek diyebiliriz. Şimdi bir topluluğa yardım edecek kim? Nina. Hadi bakalım. Nina is a university student. Nina diyor bir üniversite öğrencisi. Who geldi. Aynı deminki metinde where gelmesi gibi. Who volunteers every weekend. Her hafta diyor gönüllülük yapan, gönüllü olarak çalışan gibi bir şeyi düşünebiliriz burada. Öyle bir öğrenciymiş. Hem üniversite öğrencisi hem gönüllü olarak işte topluluklara şuraya buraya yardım ediyor. Mesela devam ediyorum. She helps at a local community center. O diyor ki yardım ediyor. Nerede? Bu yerel community center, topluluk merkezleri oluyor ya. Orada diyor yardım eder. Ama nasıl merkezler? That ya da which, bakınız yine bir relative pronoun geldi. That offers, sunan merkezler. Ne sunan merkezler? Free classes for children. Çocuklar için ücretsiz dersler sunan e, mekanlar, topluluklar. Ne güzel bir şey. Baştan okuyalım. She helps at a local community center that offers free classes for children. Gördüğünüz gibi bu şekilde çocuklar için ücretsiz dersler sunan yardım merkezlerinde çalışıyor. Orada yardım ediyor. Devam edelim. Nina teaches English. İngilizce öğretir ve başka ne yapıyormuş? Ne anlamda yardım ediyormuş? Play and plays games with the kids. Ve diyor çocuklarla oyunlar, bilgisayar oyunları olabilir belki. Bu manada ev, şu bu evcilik falan filan. Oyunlar oynar. Bu şekilde onları iyi tutuyor, güzel tutuyor. At first, başta diyor, she was a little shy. Biraz diyor utangaçtı. Tamam mıdır? And didn't know how to talk to children. Yine how güzel bir kısaltma geldi. Ve bilmiyordu. How, nasıl, to talk, konuşulacağını. Bakınız arkadaşlar, konuşulacağına güzel bir kısaltma. Şöyle de diyebilirdiniz. She didn't know how she işte talk to. Yani she deyip talk to şeklinde bir geniş geçmiş zaman kullanımı da yapabilirdiniz. Ama burada how to talk diyerek kısaltma yapıyoruz. How to talk to the children. Diyor ki yani buradaki talk to ile anlamında olduğu için to geldi.
Başta biraz heyecanlıydı. Niye? Çünkü bilmiyordu çocuklarla nasıl konuşacağını. Tamam mıdır? Ne güzel konuşulacağını bilmiyordu başta. Tekrar ediyorum. Çok güzel bir kullanım. How to talk to. İlk to fiil için, ikincisi de edat olarak biriyle konuşmak. <clears throat> Devam. Bakınız arkadaşlar, bütün metinler yakın. Kalıp olarak bakınız. Her birinde after a few weeks vardı hatırlarsınız. Shy geçmişti önceki videolarımızda, şey metinlerimizde. E, çok yakın. Böyle bir topluyorum zaten. After a few weeks, birkaç hafta sonra she felt more comfortable. Comfortable. Ne oldu? Comfortable. Bu kelimede bayağı bir zorlanan öğrencilerimiz oluyor. Comfortable da yanlış denmiyor ama genelde nihai telaffuz comfortable şeklinde olursa daha güzel olur. Bir rahat hissetti artık. Oh be, artık bunu yapabiliyorum. Alıştım. The kids started to trust her. Artık diyor çocuklar, eğitim verdiği, ilgilendiği çocuklar ona güvendi. Güvenmeye başladı daha doğrusu. Bu çeviri daha doğru olacaktır. And looked forward to seeing her every weekend. Çok güzel bir deyimsel ifade geldi. Look forward to. Üç şey olarak düşünün. Look forward to. Dört gözle beklemek. Tam manasıyla Türkçesi budur. Ve onlar dört gözle bekliyorlardı. Looked forward to neyi? Seeing. Kendinden sonra bir nesne alması gerektiği için arkadaşlar fiilleri nasıl isimleştiriyorduk? Ing. Yani fiil yalın olarak gelemez. Seeing olarak gelir. Görme, yani görmekten görme. Görmeyi dört gözle bekliyorlardı her hafta sonu. Çünkü o kadar güzeldi ki onlar o kadar güzel davranıyorlar, davranıyordu ki Nina bu şekilde yapıyormuş yine. Tamam. Nina says volunteering has changed her life. Nina diyor diyormuş ki bu gönüllü işi, gönüllü çalışma işi hayatımı değiştirdi. Yani tabii çeviri itibariyle şöyle diyor. Nia gönüllü çalışmanın hayatını değiştirdiğini söylüyor. Has changed her life. Böyle mükemmel bir seviyeye getirdi. Çok huzurlu hissediyor. Çok güzel hissediyor. She feels more confident, responsible and happy. Help happy. Yine bir confident ifadesi geldi önceki metinlerde olduğu gibi. Artık diyor daha özgüvenli hissediyor. Daha sorumlu hissediyor ve daha mutlu hissediyor. Son cümlemizde gelsin mi o zaman? Yine güzel bir cool yapı kullanılmış. She believes that helping others is one of the best ways to grow as a person. Mükemmel bir cümle ve mükemmel bir açıklama iktiza ediyor. Bakalım. She believes, inanır. Neye inanıyor? That, inanıyor ki bir noun clause. Helping others, yani diğer insanlara, diğerlerine yardım etmek. Bakınız fiil pozisyonu, özne pozisyonunda fiil kullanılırsa gerund olarak kullanılır. Tamam mıdır? yüzde doksan dokuz. Is one of the best ways. En iyi yollardan biridir. To grow, büyümenin, as a person, insan olarak, bir kişi olarak. Toparlayalım. She believes that helping others is one of the best ways to grow as a person. O, insanlara yardım etmenin e, bir insan olarak büyümenin, gelişmenin en iyi yollarından biri olduğuna inanıyor. Yani sen olgunlaşmak mı istiyorsun? O çocukluğu aşmak mı istiyorsun? Gerçek bir insan olduğunu hissetmek mi istiyorsun? Yardım et. Gönüllü ol. Ona buna şunu, yani kendini feda et bu manada. Bu şekilde söyledik. Güzel, anlamlı metinlerdi bu dördü de arkadaşlar. Güzeldi, güzel mesajlar da barındırıyorlardı. Umarım çok iyi bir şekilde beğenmişsinizdir, zevk almışsınızdır. Herhalde bir ne kadar sürdü bilmiyorum. Bir yirmi beş dakika, belki yirmi beş ile otuz dakika arası sürdü. Sıkıntı değil. Gayet zevkliydi, gayet güzeldi. Doğru mu arkadaşlar? O zaman ne yapıyorsunuz? Bunu da çalışıyorsunuz. Bu dört tanesini iyi bir şekilde analiz ediyorsunuz. Yorumlara bekliyorum sizi. Mükemmel yorumlarınızı bekliyorum. Mükemmel beğenilerinizi bekliyorum. Ve belki bir ne bileyim yapılıyor mu bilmiyorum. Bir zil sesi şu bu bildirimleri açarsanız haftada iki veya bir duruma göre güzel videolar gelmeye devam edecek. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Kolay gelsin. Hayırlı çalışmalarınız olsun.